Evet arkadaşlar, herkese selamlar, merhabalar, hoş geldiniz yayınıma. Bugün on bir Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi günü ve haftanın ilk işlem gününde beraberiz. Ee, şu anda saat dört civarı, artık yavaş yavaş piyasaları kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi önce bir Bitcoin cephesine bakalım isterseniz. Çünkü kripto para cephesinde özellikle Bitcoin'de ciddi hareketler var. Şu anda sert bir satış yiyor Bitcoin. sekiz Ocak'ta kırk iki bin dolara çıkan bir Bitcoin'le karşı karşıyaydık. Ve sene başından beri, yani iki bin yirmi birin ilk günlerinden itibaren düne kadar yüzde kırk değerlenen bir Bitcoin vardı. Ancak şu son saatlerde özellikle arka arkaya yediği ciddi satışlardan dolayı otuz iki bin dolarlara kadar inmiş durumda. Şimdi bunun sebebi nedir, ne değildir? Bunlara hiç girmeyeceğim. Çünkü hani Bitcoin cephesinde biraz neden yükseliyor ve neden düşüyor kısmını çok fazla e, şu anda hani yorum yapmak için e, çok bir nedenimiz yok. Yani kripto paralar cephesinde biraz işler farklı ilerliyor. Ama bu düşüş bir, bir miktar daha devam edebilir gibi duruyor. E, bir yerlerden mutlaka destek alacaktır. E, Bitcoin'i korkutan tarafı aslında şu: daha önce de iki bin on yedide de e, daha önce çok sert düşüşler yemişti. Yani on sekiz bin yirmi bin dolarlardan çok çok aşağılara inmişti. on bin dolarların altına inmişti. Hatırlayacaksınız, bununla ilgilenenler çok yakından hatırlayacaklardır. Dolayısıyla hani bu cephede biraz açıkçası kripto paralar cephesinde Bitcoin tarafında biraz işlerin karışık olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi altına gelelim. Altından bahsedelim isterseniz. Şimdi bu hafta Perşembe günü neyi takip ediyoruz? Dünkü yayınımda bahsetmiştim size. Bıden artık Georgia'daki, Georgia eyaletindeki seçimleri aldıktan sonra eli güçlenen ve topal ördek olmaktan kurtulan bir Demokrat Partisi lideri Bıden var karşımızda. Ve Bıden e, Cuma günü yaptığı açıklamada dedi ki ben dedi koltuğa oturmadan önce yirmi e, oturmadan önce Perşembe günü dedi bu teşvik paketini açıklayacağım dedi. Dolayısıyla bu hafta Perşembe günü gözler biraz da Perşembe günkü Bıden açıklamasına çevrilmiş durumda. Ee, içerisinde iki bin dolarlık e, yardım çeklerinin de olacağı trilyonlarca dolarlık bir teşvik paketinden bahsediyor kendisi. E, böyle bir paket açıklamasını bekliyoruz. Piyasaların buna e, verdiği tepki aslında normalde hani bu noktada biraz e, altına yarıyor olması lazım. Yani orta vadede, şu an hemen kısa vadede olmasa bile e, piyasada paranın e, teşvik paketiyle beraber doların e, çok fazla piyasada dolaşıyor olması, piyasada Fed'in para basıyor olması altını e, Hemen olmasa bile orta ve uzun vadede güçlendirebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi altınla ilgili benim çok beğendiğim iş yatırım Şant Manukyan'ı size tavsiye etmek istiyorum. Son yaptığı videosunu mutlaka izleyin. Orada hani altınla ilgili E, uluslararası piyasalarda altının gideceği yönü biraz hani teknik analiz anlamında da kendisi anlatıyor. Hani burada onun da ismini vermeden açıkçası geçmek istemiyorum. Oradan da kendisinden faydalanabilirsiniz. Şimdi altının onsuna baktığımız zaman e, aslında hani sabah saatlerinde biraz düşüşle başlamıştı ama sonrasında bin sekiz yüz kırk dokuza geldi. bin sekiz yüz kırk dokuz bin sekiz yüz elli doları görmüş durumda şu anda altının onsu. Peki neden bu düşüşü yaşamıştık? Ee, geçen hafta biliyorsunuz bu Georgia e, eyaletindeki seçimler ve Biden'ın işte e, artık yerini sağlamlaştırması ve gücü eline almasıyla beraber e, güçlenen bir dolar endeksi var karşımızda. Dolayısıyla bu güçlenen dolar endeksi, yani dünyada güçlenen bir dolar endeksi karşımızda var. Hemen bakalım, dolar endeksi şu anda doksan nokta elli seviyelerine gelmiş durumda. E, yani bunun sebebi aslında hani Amerika'da şu anda hani böyle e, politik anlamda da işte seçimler evet bitti ama e, özellikle bu senatoda, Temsilciler Meclisi'nde artık demokratların tamamen söz sahibi olması, oradaki bazı soru işaretlerinin artık ortadan kalkmasıyla beraber e, bunu piyasa e, hani buradaki istikrarı e, dolara yansıttı ve dolar endeksini biz burada bu anlamda biraz daha değerlenmiş görüyoruz. E, dolar endeksi burada biraz değerlenince ve tahvil faizlerinde geçen hafta e, Amerika'daki bu on yıllık tahvil faizlerinde ani bir yükseliş e, oldu. E, bunlar bir altın tarafında biraz altını aşağıya indirdi mi? Evet, biraz aşağıya indirdi arkadaşlar. Biraz aşağıya indirmiş görünüyor daha doğrusu. E, ancak e, dediğim gibi orta ve uzun vadede çok da böyle altını çok aşağı götürecek, destekleyecek, aşağı gitmesini destekleyecek pozisyonlar yok. Özellikle bu teşvik paketinin artık hani Biden'ın ifade ettiği gibi trilyonlarca dolarlık bir teşvik paketinden bahsediyor kendisi. Yani bu teşvik paketiyle beraber orta ve uzun vadede mutlaka altının destekleneceğini söyleyebiliriz. Yani bütün hani piyasa analizleri, teknik analizciler bunun böyle olmasını gerektiğini söylüyor. Ee, hani uzun vadede, orta ve uzun vadede altının destekleneceğini buradan da okuyabiliriz. Şimdi diğer taraftan tabii hani aşı çalışmaları devam ediyor. Evet, bir takım aşılar bulundu, işte bir takım denenmeler yapılıyor. Türkiye'de de biliyorsunuz. Ee, ancak hani bu mutasyona uğrayan e, virüsle beraber hani çok da aşıların neticelenmiş haliyle alakalı çok da önümüzü görecek bazı e, net şeyler şu anda göremiyoruz. Yani hala bu e, vaka artışları, işte ölümler, bunlar hala devam ediyor. Dolayısıyla hani bunlar biraz altın tarafında da altının e, hani güçleneceği yerleri de buralardan görebiliriz. Ama her şey yolunda giderse arkadaşlar, yani şöyle söyleyelim.
Diyelim ki e, piyasada e, aşı bulundu, aşı zaten bulundu ama işe yaradı ve çok kısa bir zaman içerisinde senenin ilk altı ayında diyelim ki herkes aşılandı ki bu çok hani zor görünüyor ama iki bin yirmi bir yılı içerisinde her şeyin iyi gittiğini düşünelim, aşıların olduğunu düşünelim ve bunun neticelendiğini düşünürsek bile e, dünyada bu teşvik paketiyle beraber Biden'ın e, trilyonlarca dolarla ifade ettiği o doların e, dünyada bu kadar çok olması e, mutlaka e, altına yarayacaktır. Dolayısıyla altın orta ve uzun vadede şu anda e, önünün altın anlamında açık olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi nereye gider bu noktada derseniz eğer, işte bin sekiz yüz kırk dokuz dolarlarda şu anda dolaşıyor ama bu biraz dolar endeksinin güçlenmesinden de kaynaklanıyor. Hani bir destek buldu zaten, bin sekiz yüzlerin altında bir destek buldu, tekrar yukarı çıktı ama bin dokuz yüzün üzerinde çok duramadı mesela, onu dikkatinizi çekmek isterim. Ee, biraz bu teşvik paketiyle beraber e, açıkçası e, yani paranın F E D tarafından basılması ve piyasaya sürülmesini e, beklememiz gerekiyor. Yani önümüzdeki birkaç hafta altın anlamında kritik zamanlar olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan tabii piyasaya baktığımız zaman e, borsalarda bir coşma var. E, sadece dünya borsalarında değil, Türkiye'de özellikle e, yabancı girişi devam ediyor. Dolayısıyla da hani gelişmekte olan ülkeler arasında olan Türkiye'de biraz hani borsa tarafında rakamsal anlamında da hisse senetlerinin ucuz olmasından dolayı endeks bir yüz elli beş bin lira gelmiş durumda. Yani bir nokta elli beş seviyelerinde, yani artan bir eğilim içerisinde bulunuyor. Bu aynı zamanda hani bu kadar hızlı yükselen bir endeks ve bunun hani biraz da hani balon olacağını ve hani çöküşlere de sebep olacağını da unutmamak gerekiyor diye düşünüyorum ve bunu her seferinde de belirtiyorum. Şimdi devam edecek olursak bugün E, dolar yedi nokta kırk dört içeride, yani biraz güçlenen bir dolarla karşı karşıyayız. E, zaten bu yedi kırk dördü daha önce görmüştük, hatırlayacaksınız. Ne demiştim ben? Yani benim videolarda, yayınlarımda söylediğim şey şuydu. E, dolar yedi yirmi bandından çok aşağı inmez. Yani yedi yirmi dört yirmi beşlerden çok aşağı inmeyecektir, yukarı çıkacaktır demiştim ki öyle oldu. E, hani çok yedi yirmilerin altında tutunamadı. yedi yirmi beşten bir yukarı yaptı ve yedi kırk dörtlere geldi. yedi otuz dedi, yedi kırk dörtlere geldi. Bunun şu anda sebebini biraz dolar endeksine, yani dünyada doların biraz e, rahatlaması, biraz değer kazanmasına bağlayabiliriz. Diğer taraftan da zaten doların yedi yirmi seviyelerinde e, den yukarı çıkıyor olması gerekiyordu. Yani buradan aşağı gitmeyecekse mutlaka bunun üzerinde devam ediyor olması gerekiyordu.
Şimdi dolar anlamında benim beklediğim dolar kuruna baktığımız zaman e, önümüzdeki Mart ayını saymazsanız özellikle Aralık, e, şey özür dilerim Ocak ve Şubat aylarında e, Biden'ın yirmi Ocak'ta koltuğa gelmesi ve sonrasında işte bir yaptırım kararları, bizim şu anda yurt dışından, e, Amerika'dan, Avrupa'dan aldığımız bir takım tehditler var. Onlar bizim üzerimizde, dolar kuru üzerinde çok önemli bir baskı ve bu biraz Mart ayını bekliyor gibi duruyor. Zaten Bıden hemen koltuğa oturunca ne yapacak? Hemen bize sopa gösterecek hali yok. Yani hemen Türkiye'yi gündeme almayacaktır. Biraz elindeki problemleri halletmeye çalışacaktır. Ee, özellikle işte Amerika şu anda hani bu ekonomik toparlanmayı nasıl yapar? Bu ekonomik toparlanma, e, ekonomik enkazdan nasıl kurtulur? Bunların aslında hesabı yapılıyor. Çünkü bu teşvik paketi de bu anlamda çıkıyor. O nedenle e, aslında şunu söyleyebiliriz ki Amerika tarafından bu S dört yüzlerler ya da CAATSA yaptırımlarıyla ilgili Mart ayının e, Avrupa Birliği'nde düşünürsek Mart ayının çok önemli olacağını düşünüyorum. Ama dolar kuru bu yedi kırk dörtlerden e, tekrar yedi otuzlara geri çekilse bile tekrar yedi kırklar yedi ellilere çekileceğini düşünüyorum açıkçası ben. Hani biraz böyle e, yedi elliler, yedi altmışlar, yedi yetmişlere gelmese bile en, en kötü yedi altmış bandını, e, yedi elli yedi altmış bandını çok rahat yakalayacağını düşünüyorum açıkçası kendi adıma. Ben çok yedilerin altında bir şey beklemiyorum. Yani dolar kuru ne olur diye çok sorun oluyor. Şimdi çok orta uzun vadeli açıkçası bir e, bir şey üretmek, yani bir fikir beyan etmek çok kolay değil. Çünkü dediğim gibi Bıden hükümetinin yani Türkiye için ne uygulayacağını, ne düşüneceğini çok iyi bilmiyoruz. Yani Trump'ı iyi kötü biliyorduk ama yani Amerika bizim için ne düşünüyor? E, çünkü Amerika'da yeni bir hikaye yazılıyor şu anda ve Bıden ve ekibi yeni bir hikaye yazacak. Dolayısıyla bu ekibin içerisinde, bu hikayenin içerisinde Türkiye'nin rolü ne olacak? Türkiye'yi nereye koyacaklar? E, işte buna bakacağız ve önümüzde CAATSA yaptırımları var. Bunu bizim önümüze sürebilir. Çünkü Biden'ı çok iyi tanımıyoruz. Biraz da geçmişe gidip baktığımız zaman Türkiye'de, Türkiye ile de arasının çok iyi olmadığını da söyleyebiliriz. İşte bu biraz doları bizim anlamımızda riskli buluyor. Tabii diğer taraftan hani içeride, yani Merkez Bankası cephesine baktığımız zaman içeride Merkez Bankası son iki aydır gerçekten dolar kurunu iyi seviyelerde tutmayı başardı. Yani faizi yükselterek e, ve Merkez Bankası'nın yeni izlediği güven kaynaklı o yeni hikayenin içerisinde yabancılar da var. Şu anda yabancıların da artık hani borsada ve faizimizde bir şeyler buluyor olması, o bol paranın yönünü biraz da gelişmekte olan ülkeler arasında faizi en yüksek veren ülke olarak Türkiye'yi görmesi ve buraya gelmesi, Merkez Bankası'nın izlediği şu anda para ve kur politikası, e, sıkılaştırma adımları, bunlara baktığımız zaman kuru aslında istediği yerde tutuyor mu? Evet, tutuyor. E, ama bunun bu şekilde devam edeceğiyle alakalı bir takım risklerimiz var. Dediğim gibi bu risklerden en önemlisi Avrupa'nın ve Amerika'nın bizim için düşüneceği yaptırımlar konusu olacak ve içeride e, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın açıklamalarını bekliyoruz. Çünkü reform e, paketi, kendisi reformlarla ilgili e, bugün yarın açıklayacağı çok önemli e, şeyler var. Yani çok önemli reform paketleri var. Ekonomik reformlar, hukuki reformlar, her türlü yapısal reformların şu anda kendisi tarafından e, açıklanmasını bekliyoruz. Çünkü bizim ülke içerisinde özellikle kur cephesinde biraz bir şeyleri istikrara bağlayabilmemiz için süreklilik arz ediyor olması lazım. Yani kur cephesinde şu anda baktığımız zaman yerleşikler parasını bozmak istemiyor. Yerleşiklerin şu anda artık iki yüz kırk milyar dolara yaklaşan döviz tevdiat hesaplarında bir çözülme görmüyoruz. Hatta inmiş olan bu dolar kurundan faydalanıp az da olsa şu anda bir miktar e, döviz alımı mevcut. Dolayısıyla hani bu yerleşiklerin dövizini bozması çok kolay olmayacak. Nasıl olacak? Biraz hani bu yapısal reformları görmemiz gerekiyor ve bu işin sürekliliğinin olması lazım. Bunun için de birkaç aya daha ihtiyacımız olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla ben dolarda olanlar için, yani dolar beklentisi olanlar için ben kendi adıma açıkçası beklemeyi şu anda tercih ediyorum. Şu Ocak Şubat'ı biraz daha atlatmamız gerektiğine inanıyorum. Altın zaten hep ne diyoruz? Altın uzun vadeli bir yatırım ve kesin, kesinlikle hani Şant Manukyan'ın İş Yatırım'daki videosunu, son videosunu izlemenizi öneririm. Şu anda e, uluslararası e, Amerika'ya ve dünyaya baktığımız zaman bütün gelişmeler aslında altının önünün orta ve uzun vadede açık olduğunu gösteriyor ve bunu destekliyor. Hani şu anda hani onsun, altının onsunun bin sekiz yüz kırk dokuz dolarlarda takılıyor olması bu düşeceği anlamına e, gelmiyor. E, kendisini de yani bütün piyasa analizlerine bakarsanız eğer teknik analizcilerin de söylemleri bu şekilde. İnsanlar genelde şunu önümüze sürüyorlar. Diyorlar ki işte biz hatırlayacaksınız altını yakından takip edenler iki bin on bir yılında altın fiyatları zirveyi görmüştü. Yani bin dokuz yüz dolarlara yaklaşan bir altın onsu vardı ama sonrasında daha devam edeceği söylenmişti. Ancak sonradan bin dolarlara düşen bir altının onsuyla biz karşılaştık. Yani devam eden yıllarda dipleri gören bir altınla karşılaştık. Ondan sonra yavaş yavaş tırmanışa geçen ve pandemiyle beraber de zirve yapan bir altınla karşı karşıyayız. Yani piyasalar şu anda dünya piyasalarına baktığımız zaman aslında neyi fiyatlıyor dünya piyasaları? Şöyle söyleyebiliriz.
Amerika'daki e, bu Georgia eyaletindeki seçimlerle beraber artık elini, yani gücü elinde bulunduran e, demokratlar ve Biden'ın artık gücü eline geçirmesiyle her istediğini yapabileceği bir yeni bir dönem, yeni bir hikaye başlıyor. İşte bu noktada e, para biraz hani altına gitmektense borsaları coşturmuş durumda. Tahvil faizlerinde bir artış var. Bu artış altına da hani şu anda olumsuz yansıyormuş gibi duruyor ama orta ve uzun vadede bunun sürekliliğinin geleceğini çok söyleyemeyiz. Ee, hem Amerika borsalarında hem Asya ve Avrupa borsalarında ve en önemlisi paranın, yani o bol likiditenin şu anda gelişmekte olan ülkelere e, gidebileceğinin önü açık gibi duruyor ki dolayısıyla şu anda mesela Türkiye gelişmekte olan ülkeler arasında ilk sıraya yerleşmiş durumda. Şu anda yabancılarla beraber borsamızın coştuğunu görüyoruz. Tabii coşan bir şey aynı zamanda neyi de getirir arkadaşlar? E, aynı zamanda balon etkisi de yaratıyor. Yani bir şey çok hızlı yükseliyorsa e, her anda bunun e, çöküşüne ya da düşüşüne hazır olmak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Devam edecek olursak şimdi piyasa aslında bardağın dolu tarafını görmek istiyor. Yani Amerika'daki seçimlerin sonucu, işte Amerika'da artık şu anda politik anlamda istikrara kavuşması, her ne kadar teşvik paketiyle beraber bol paralı bir dönem ve bunun karşısında aslında Biden'ın yapacağı vergi artışları da var gündemde. Ama bu vergi artışlarının olmasına rağmen E, açıkçası enteresan bir şekilde yine de e, borsalar şu anda hani para nereye gidiyor diye baktığımız zaman şu anda borsalarda yoğunlaştığını görüyoruz. Biraz e, Biden'ın açıkçası ben kendi şahsım adına yirmi Ocak'ta koltuğa oturmasından sonra ben e, piyasaların biraz daha şekilleneceğini düşünüyorum. Çünkü bu teşvik paketi ne kadarlık bir teşvik paketi, piyasayı nasıl etkileyecek, işte ona bakacağız. E, Orada bir doları izleyeceğiz. Daha doğrusu altını izleyeceğiz. Altının onsunu izliyor olacağız. Borsaları izliyor olacağız. Ama Türkiye anlamında arkadaşlar, yani Türkiye'ye baktığımız zaman bizi özellikle dolarcılar, size söylemek istiyorum. Yani elinde dolar tutan ve yerleşikler anlamında bir dolarını bozmak istemeyen, yani doların dokuzlarda onlarda olmasını düşünen, mutlaka yukarısı yukarı gideceğini düşünenler için şunu söylemek lazım. Biden'ın Türkiye için ne düşündüğü çok çok önemli. Yani bizi nereye koyuyor? Yapacağı bu yeni hikayenin içerisinde dünyada, yani şimdi Biden'la beraber yeni bir hikaye. Bu sadece dünyada hani Amerika'yı ilgilendiren bir şey değil. Çünkü Amerika bir şeye başladığı zaman bir değişim varsa bütün dünyayı ve e, biz kendimize bakalım, Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. İşte Biden bu yeni senaryosunda E, Türkiye'yi nereye koyacak? Bizim için ne düşünüyor? İyi şeyler düşünüyorsa ne ala, ama eğer <clears throat> e, çok fazla talebi varsa ve Türkiye açısından baktığınız zaman özellikle şu anda yaptırım kararları, yani kafamıza vuracakları en önemli sopa bu S dört yüz olayı. Bu S dört yüz olayını Amerika ile nasıl aşacağız kısmı çok önemli. Ee, bizimle şu anda hani Türkiye'ye baktığımız zaman biz çok olumlu aslında e, diyalog çağrısı yapıyoruz. Yani her türlü diyaloğa açığız ve her türlü anlaşma açığız söylemleri var bizde. E, fakat e, hani Amerika cephesinde neler olacak? Hani Bıden cephesi bizim için ne düşünüyor? Bu önemli. Ee, biz bir şekilde bunu atlatmaya çalışıyoruz ama bu S dört yüz ile alakalı olay çok da düşündüğümüz gibi kolay olmayabilir. Yani Trump döneminde biz bunu ucuz atlattık ama bu e, Avrupa'nın özellikle arkadaşlar e, Doğu Akdeniz meselesini Mart ayına atması, Biden'ı beklemesi çok e, hayırlı değil gibi duruyor. İşte dediğim gibi yirmi Ocak'ı görelim. E, yirmi Ocak'la beraber gelişmeleri takip ediyor olacağız. Ve benim notlarıma baktığınız zaman altın ve dolar cephesinde dediğim gibi ben altın ve dolarda olanlar için biraz şu anda bu seviyelerin satış seviyesi olduğunu düşünmüyorum kendi adıma. Biraz daha özellikle dolar kurunda kesinlikle satış seviyesi olduğunu düşünmüyorum. Bekleme taraftarıyım. Ben kendi şahsım adına açıkçası böyle yapıyorum. Ama kripto paralar cephesinde olaylar biraz karışık. E, oralar gerçekten hem şöyle sadece Bitcoin cephesinde değil, e, altcoin'lerde de sıkıntı var. Çünkü çok fazla hani o tarafta e, para kazanmaya çalışan bir kitle oluşmuş durumda. E, orada da başka başka sorunlarımız var. İşte onu başka bir yayında size anlatayım. Çünkü bu yayın çok uzuyor olacak. E, şimdi biz neyi bekleyeceğiz bu hafta? En önemli gündem konumuz arkadaşlar Perşembe günü Biden'ın açıklayacağı bu teşvik paketi bizim için çok çok önemli olacak. Sağlam gidelim, sağlamcı olalım, çok acele etmeyelim. Küçük yatırımcılar olarak bizler paniğe kapılmadan ani sert işte böyle sert satışlar, sert alımlar gelebilir. Rakamsal anlamda çok hızlı düşüşler, çok hızlı yükselişler yaşayabiliriz. Mesela şu anda dolar yedi kırk dört, ha şimdi yukarı gidiyor, eyvah sekizleri görecek gibi pozisyon. Pozisyon kısa vadede hemen yarın olacak gibi bir durumumuz yok. Bunları bilmemiz, biraz sakin gitmemiz gerekiyor. Ben küçük yatırımcının biraz sabırlı olmasını, hep birlikte yani sabırlı olacağız arkadaşlar. Ee, ve gündemi takip ediyor olacağız. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan varsa lütfen abone olsun, yorum yapsın ve beğensin. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, şimdilik hoşça kalın efendim. Sağ olun. Görüşmek üzere.